Süt mısır.
Cips.
Bu cips. Cips süt mısır bak samba.
Yediğimiz şeyleri gördüğün gibi
Normal ekmek yanar mı böyle bak.
kömür gibi bakın.
Bildiğin çakmakla yaktık bak.
İçinde petrol ürünleri var.
Petrol ürünleri var içinde. Görüyor musun?
Kaynıyor, kaynıyor.
İçinde petrol yağı var içinde. Petrol yağı. Bak çıkan dumanı görüyor musun? Bembeyaz.
Anneanne.
Tamam, söndürmem lazım.
Bunu söndüreceğiz.
Tamam, söndür Mehmet.
Bakın işte bundan. Bunlardan. Bunlardan bakın. Şimdi bunu söndüreceğiz. Allah.
Çek, de ki bak bu kadar yakıyorlar bizi.
Bak. Böyle bunu yakılıyor arkadaşlar bak. Bunun boş yerin şu anda yanması geçiyor.
Aç şimdi bu videoyu.
Gördünüz mü?
Hiçbir çocuk hazır paket ürün kullanmaz.
Anneanne göremiyorum.
Bunları almayın arkadaşlar bakın.
Göremiyorum. Dışarı çıkar.
Bak. Bak bu marka bak her.
Havayı.
Bunları almayın arkadaşlar. Bunlardan almayın. Bak süt mısırı diyor. Bak içinde petrol yağı kullanılıyor. Bakın yediğinizde yavaş yavaş sizi öldürmeye başlayacak bir şey bu.
Çekti mi videoyu?
Sakın sakın.